yedi Temmuz iki bin on beş, bundan tam altı yıl önce. Acı haber Siirt'ten geldi. Ciğer ateşi Elazığ'a düştü. Polis memuru hemşehrimiz Bünyamin Torgut, Siirt'te kaçakçılarla girdiği silahlı çatışmada şehadet şerbeti içti.
Allahu Ekber.
Bir annenin, babanın, eşin ve kardeşlerin yüreği yandı o acı haberle.
Yavrum gel. Benim hiç kimse sevinmesin. Bunu her yerde yayın. Ben oraya göreve gideceğim. Abim gitti, ben gideceğim. Öğretmen olarak iyi insanlar yetiştireceğim oraya. Bunlar da onlar dinlesin, kudursunlar.
Kurban olun, tamam mı? Kurban olun şuna. Abi. Kurban olun. Elleriniz kırılsın, nasıl kıydınız buna?
Ben sadece şunu demek istiyorum. Sadece şunu. Nerede? Ablasıyım. Kardeşlerim, kardeşim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu olacak. Ama ölenler köpek leşleriyle belki yatacak. Gül koku nerede? Köpek leşiyle cehennemde cayır cayır yanmak nerede?
Benim de bir arzum var. Şu ana kadar hepiniz bir emekle, bir cefayla bu şehitimizi yalnız bırakmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Şehidimizin vefatının seneyi devriyesinde Elazığ Valisi Erkaya Yırık da şehidimizin ailesiyle bir araya geldi.
Ee, başınız sağ olsun. Rabbim şehadetini kabul etsin.
Şehidimizin ailesini evinde ziyaret eden Vali Yırık, şehidimizin babası Mehmet İhsan Torgut'la bir süre sohbet etti. İl Müftüsü Selami Aydın tarafından tüm şehitlerimiz için dua edildi.
Mümin ve müminata, tüm şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Allah'ım, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, seneyi devriyesine rastlanan Bünyamin şehidimizin ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi.
Bu topraklarda yaşamak kolay değil diyen Elazığ Valisi Erkaya Yırık, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diledi.
Vatan için, millet için, kitab-ı mübin için hayatını feda etmiş şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bahsettiğim kutsal değerler üzerine ölümü öldürmüş bir milletin mensubuydu Bünyamin Torgut kardeşimiz de. E, mekanları cennet olsun. İnşallah bizlere de şefaatleri nail olur, kısmet olur.
Bugün şehidimizin kıymetli babası, ailesiyle onların e, geçmişteki bu acısını, halen süregelen acısını paylaşıyorum. E, Allah ailelerine, Torgut ailesine bir daha böyle bir acı vermesin, elem keder vermesin. E, bu topraklarda yaşamak kolay bir şey değil. Öteden beridir, yüzyıllardır şehitler veriyoruz. E, zannediyorum bu böyle devam edecek. Elbette ümit etmeyiz ki bir canımız yansın ama biliyoruz ki bu topraklarda yaşamanın bir zorluğu var, bir bedeli var. Bu bedeli de e, ödüyoruz. Tüm şehitlerimize e, Allah'tan rahmet diliyor. Gazilerimize de uzun ömürler diliyorum.
Acısı ilk günkü gibi taze, yüreği ilk günkü gibi yanıyor. Oğlunun şehadet haberini aldığı o anlara giden şehidimizin babası Mehmet İhsan Torgut'un sözler boğazında düğümlendi, gözyaşlarını tutamadı.
Ramazan ayıydı. Yine Kur'an-ı Kerim'i okuyordum. Rad suresindeydim. Seher vaktiydi. Telefonum çalındı. Yabancı numara.
Neyse kahve, şey, kahve.
Kusura bakmayın.
Sözlerine bir ayet okuyarak devam eden baba Torgut, şehitlik büyük bir zirvedir, herkese nasip olmaz diyerek kendilerini unutmayan Vali Yırık'a teşekkür etti.
Ve hasuna ulaika rafika. Zalika fadlu minallah. Allah razı olsun. Sayın Valimiz bizi unutmadı. Unutturmadı. Geldiler, teşvik buyurdular. Sayın Müftümüz bir aşırı okudu. Ağzına sağlık, Allah razı olsun, var olasınız. Diğer arkadaşlar buraya teşvik ettiler. Allah kendilerinde hepsinde de razı olsun. Onların da geçmişlerine Rabbim merhametle muamele eylesin. Şehitlik büyük bir zirvedir, büyük bir ulaşımdır. Ama herkese nasip olmaz.
Medya grubumuz olarak şehadet yıl dönümünde şehidimiz Bünyamin Torgut başta olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. Şehidin ailesinin evinden ayrılan Vali Yırık, kapıda kendisini bekleyen çocuklarla da yakından ilgilendi. Çocuklar vali amcalarıyla hatıra fotoğrafı çekmeyi de ihmal etmedi.
Bak en torpilli seninki oldu. Bak bak anneye bak, anneye bak. <laughs> İyi oldu mu?